Şşt lan kedi. Oğlum ne yapıyorsun, kafayı mı üşüttün lan? Oy anam lan. Oğlum iyice tırlattın sen ha.
Bu ne ya?
Oy anam.
Oy.
Lan oğlum ısırdığın yere dikkat etsene.
Abi ben sinek sandım onu ya.
Oğlum seni var ya. Neyse.
Tadı da sinek gibiydi zaten.
Ay çok merak ediyorum, acaba annem bana ne aldı? Oy. O neydi öyle? E, kim yaptı onu? E, yok canım, hayalet diye bir şey yoktur zaten. E, bu çantanın içi de boş. Bak boş. Oy anam düşüyordum. Ama bu çanta beni niye takip ediyor acaba? Hayalet, hayalet, hayalet var çantada, hayalet var çantada, hayalet var, beni takip ediyor.
Ne oluyor ya? Oy anam.
İmdat, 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 çantada hayalet var.
Vah zavallı delirdi herhalde.
Oh mamma mia. Çok güzel görünüyor, bir tadına bakalım. Hmm, fena değil ama pütür pütür ağzıma gelmesinden pek hoşlanmadım. Bir tane daha. Lezzetli ama içinde biraz daha fare kulağı olsa çok daha güzel olurdu.
Hey Allah'ım ya, kendini MasterChef sanıyor. Gel bakalım minnoş.
Oy anam. Lan. Oğlum bu ne biçim çatı ya? Az kalsın düşüyordum.
Açılın, kara panter geliyor. Hop, uy. Gelemiyor çünkü kostümü yırtıldı.
Ve şimdi sırada ünlü helikopter atlayışı. Oğlum, oğlum evladım bir, lan bir dur.
Ya.
Oğlum sana kaç kere söyledim yaramazlık yapma diye.
Ya ben kırmadım mama kabını.
Hı hı.
Minnoş kırdı.
Tabi tabi.
Vallahi minnoş kırdı, ben kırmadım diyorum. Oy.
Bak bir de yemin ediyor. Utanmıyorsun değil mi Sarman Efendi?
Ya baba ya şu minnoşa baksana, gülüyor oradan bana pis pis.
Baba, Sarman bana pis pis dedi.
Lan ikinizi de döveceğim yaramaz pisi pisiler.
Oy.
Aha. Kim var orada? E, sahip, e, sahip, yorganın altında iğrenç bir yaratık var. Hareket ediyor, hareket ediyor.
Bana mı demiştin iğrenç yaratık diye?
Iy, Süleyman abi sen miydin ya? Ama yatağın altında çok iğrenç görünüyordun ya.
Lan şimdi yedim seni.
Hey Kuntis, Kuntis, baksana buraya.
Ne var ya?
Oğlum geçen de FIFA oynadık ya. Ne çaktım ama dört sıfır. <laughs>
Ya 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 hala sen ondan mı bahsediyorsun ya? Kaç gün oldu ya? <laughs> Ama benim kolum bozuktu ya. Kolum bozuktu. Üstelik de sen çok şanslıydın. Öf.
dört sıfır.
Hey Allah'ım ya Rabbim, bir buçuk saattir burada bekliyorum. Kurumuşumdur herhalde artık. Sahip, sahip.
Geldim geldim. Heh, bakayım. Heh, kurumuşsun, aferin benim salak oğlum.
Fare Bey, acaba müsaitseniz yemeğimden yiyebilir miyim? Fare Bey.
Sayın fare. Fare. Oy.
Ne var kedi? Görmüyor musun? Yemek yiyorum. Rahatsız etmesene.
Demek öyle farecik. O zaman ben de seni... Oy!
Evet sevgili arkadaşlar, eğer siz de evlerinizde hazırsanız kedi masajı nasıl yapılır adlı videoma başlıyorum. Evet, gördüğünüz gibi burası çok önemli. Bakın işte böyle yapıyoruz. Evet, kedi masajı böyle yapılır. Hepsi bu kadar yani, bu budur. Aa bak bak sahip, sümükten baloncuk yaptım, güzel olmuş mu?
Ay iğrençsin Pamuk ya. Senin gibi güzel bir kediye yakışıyor mu? Şunun tipine bak.
Ne var, bence çok güzel olmuş. Al bak, patladı işte.
Ay ne haber Rex?
Eyvah!
Seni yaramaz köpek. Beni özledin mi?
Geldi yine psikopat manyak kedi. E nasıl kaçsam acaba?
Ay beni özlemedin mi hiç seni şapşal köpek?
Uy anam! Canım özlemez miyim? Çok özledim hem de.
Hadi bakalım Tekir, yakala.
Hehe. Hop yakaladım. Uy kafam.
Ne yaptın oğlum, gel gel.
Ya sahip şunu duvara doğru atıp durma ya.
Anne, anne kapıyı aç.
<laughs> Boşuna debelenme kedi.
Ya anne aç kapıyı diyorum, bu şapşal köpek beni çok korkutuyor. Ee, ne yapacağım ben şimdi?
Pamuk neredesin yavrum, banyo zamanı.
Uy.
Şaka şaka, dışarı çıkacağız.
Yuppi.
He lan ulan eşek kadar oldun hala banyodan korkuyorsun. Seni yaramaz.
Ya baba ya, hani dışarı çıkacaktık? Aa, burada yuvarlak kocaman bir pencere var. E, içindekiler de dönüp duruyor. E, çok eğlenceli ama biraz başım döndü. Hey baba, uyan uyan, karnım acıktı benim.
He, canım benim sen mi geldin pisi pisi?
Ya ben geldim de şey oldu, karnım acıktı yani biraz, o yüzden şey ettim yani. Baba, sana diyorum. Baba, hey karnım acıktı benim diyorum. Dolapta yok mu şöyle balık malık bir şey çıkarsan da yesek. Alo, bey amca uyan.
Bak sen şu kerataya nasıl da kendini sevdirmeye çalışıyor.
Oho, bu insanlara laf anlatmak ne kadar zor ya. Alo.
Oy anam. Oy çok yoruldum. Oğlum alın şu elimdekileri. Ay. Hadi bakalım miskin, yardım et kardeşine.
Kim? Ben mi? Yok artık, daha neler.
Gerek yok sahip, gelmesin. Anca otursun o tembel herif.
Ee, aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra deneyin. Hı. Hey Bobby, dışarı gel de oynayalım.
Tamam bekle geliyorum. Ay, ama şuradan bir türlü dışarı çıkamadım.
<laughs> Çok komik görünüyorsun. Uy, düştüm. Çok komik görünüyorsun. Popon kaldı orada, dur yardım edeyim sana.
Ay, galiba popom sıkıştı. E, çıkmıyor. Ay.
Tamam dur dur, şimdi şu ayağını önce bir kaldırman lazım.
E, tamam.
Ayağını kaldırırsan galiba olacak bu iş.
Kaldım ben burada.
Iy, o neydi ya? Pırt mı yaptın sen? Ha, işe yaradı, işe yaradı.
Hey, yaşasın. Hey, rahatladım.
Ama çok fena koktu söyleyeyim.
Aha harika, kar yağmış, bayılırım kara. Şuradan atlayayım bari.
Minnoş.
Hop anam. Sahip sahip kurtar beni. Kafama çığ düştü.
Seni şapşal hayvan.
Iy, ıy. Acaba bunlardan hangisi benim hediyem? E, sahip nereye koymuş olabilir? Uh-oh. Ben yapmadım, ben yapmadım.
Ya şunun içinden çıkar mısın? Birazcık da ben oynayayım. Oy. Ne oluyor ya? Kızak kayacaktım ben bununla. Ney? Sen şöyle kenara çekil de kızak nasıl kayılırmış sana göstereyim. Bak şimdi sahip sen de bak. Şimdi öncelikle kızağa biniyoruz ve... Allah! Oy! Anam! Oy! Anam! Oy!
Çok değişik bir tarz. Beğendim.
Lan oğlum bu ne lan? Bu ne lan? Bunu kim koydu buraya lan? Bunu buraya koyanı var ya bir bulsam, bulsam paramparça edeceğim, tırmık manyağı yapacağım. Lan ben zaten buradan zor geçiyorum. Bir de gitmişsiniz kapı gibi bir şey koymuşsunuz buraya dıngıl dıngıl.
Arkadaşlar siz de kendi videolarınızı aşağıdaki mail adresini kullanarak bize gönderebilirsiniz. Ayrıca hala P C T V'ye abone olmayanlar varmış. Lütfen artık abone olsunlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.